Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yaşam Parkı'na geldik. Oynayacağız. Oynayacağız, gezeceğiz, tozacağız. O kadar gelir gelmez Yaşam Parkı'na gittik. Ben bir dakika kapatıp geliyorum. Başlattım arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Yürüdüm, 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 yürüdüm. Bu yolun sonuna gelemedim. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Ama bu son yolun sonuna gelemez. Bu aşkın sonu. Ya Berra hani bu kedi engelliydi? Burada yatıyor. Şurada bir tane kedi vardı otluklarda. Kaçıyordu. Berra ona engelli dedi. Sinek konusuna. Engelli demişti. Ağaçtaki sinek konmuştu üstüne. Buradaymış. Engelli çocuk buraya mı gelir? Çakacağım paketi. Nerede? Şimdi, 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 şimdi. Hey, bir, iki. Hey. Allah'ım ne oluyor? Nereden çıktığını no. Şurada çok tatlı bir kedi var. Gel pisi pisi pisi, gel pisi pisi. Gel pisi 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 pisi. Kapatıp kediyi sevip geliyorum. Arkadaşlar kediyi tam Allah sevecektim, yere yattı. O gibi vardı. Çok korkunç. Şurada bir tane bebek var. Çok tatlı.
Cookie. Cookie, cookie. Cookie.
Bebeğe bu kadar çekmem yeterli. Bebeğin bakışı şaka mı?
Allah Allah, vallahi geliyordu.
Allahümme salli.
Gel Bakayım buraya.
Gitme. Ya atlıyor. Atladım.
Anne hadi uzun kaydırak gidelim.
Arkadaşlar şimdi uzun kaydırağa gideceğiz. Arkadaşlar gidiyoruz. Allah. Bir dakika. Arkadaşlar bu da benim anam.
El sallıyor.
Beni de çek bakayım.
Bu da kardeşim. Bu oynak kardeşim. Bu en sevdiğim annem. Bu da ben.
Beni çek. Beni çek.
Ben çek, ben çek, ben çek. Ben çek, ben çek. Şöyle.
Şimdi uzun
Eşyaları sırtlanmış annem.
Şimdi uzun kaydırağa gidiyoruz.
Anne, bu arada ben kendimi de çekebiliyorum şöyle. Ben kendimi çekiyor muyum?
Çıkıyorsun.
<laughs>
Beni çek bak ben koşuyorum.
Ver ben çekeyim.
Gerek yok.
Verir misin?
Beni çek.
Anne beni çek.
Hadi.
Kamera bulandı.
Anne beni çek.
Nerede sevdim? Beni hiç boydan görmediniz. Arkadaşlar beni hiç boydan görmediniz. Şöyle boyum. <laughs> Düşüyordum. Geri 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 yürümenin sonucu budur. Nereden çıktın? Nereden?
Sen kimsin bu arada?
Nereden çıktın?
İsmini
Nereden? İsmim Simay. Soyadım Dogru. YouTube kanalımızın ismi de kamera bulandı.
Beni de çek.
Bir dakika. YouTube kanalımın ismi de Simay Berra Doğru Doğru. Bu da Berra Doğru soyadı. Kardeşim.
Lan ne adı soyadım söylüyorsun lan?
Biraz öküz ama
Soyadı söylenir mi?
biraz öküz ama yani geçiniyoruz. <laughs> Takip ya. Tamam. <laughs> Ya. Aa. Nereden çıktın? Nereden sevdin? Oo. Anne.
Atıl Kurt.
Seni yakaladım.
Hayır.
Seni
İkizlerin.
Ya gerçek değil ya.
Parktaki özgürlüğü ikizlerin.
Anne. Anne. Ya bırak. Bırak.
Hadi devam.
Hayır değil.
Yola devam. Daha yolumuz uzun.
Ya, yapma.
Aa, burada da bir tane park var.
Ya.
Bakın, bakın.
Zaten burası parkta dolu.
Bırak çantamı bırak bırak.
Ay, sonbahar çok güzel burası.
Kendimi polise şikayet edeceğim. Çantam çalındı.
Lan!
Nereden çıktın? Allah, Allah. Nereden çıktın?